Gidiyorum sonuma, gidiyorum sonuma, o ben sonuma, yok olan o sonuma, görünmeyen o koridora, o koridora, görünmeyen o koridora. Bu beat'e, bu beat'e bir anda girdiğim gibi dinlemeden gittim o sona, gittim o sona ve gördüm ki, gördüm ki final boss'u orada, final boss'u orada, final boss'u orada. Yenmeliyim onu anında kılıcımla, gerekirse baltamla, gerekirse bıçağımla, gerekirse birkaç point daha ala ala, puanları, pointleri toplaya toplaya daha da güçlenerek gideceğim ona, gideceğim ona. Belki savaşacağım ve kaybedeceğim 20-30 kez. Ama canım var, tamı tamına 40 canım var, 40 canım var. Bitene kadar, bitene kadar, 40 canım bitene kadar. Hiç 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 umudum ve hakkım kalmayana kadar. Hakkım hakkım kalmayana kadar. Bütün haklarım 40 hakkımda bitene kadar. Hatta gerekirse yok olana kadar. Oyunun sisteminden silinene kadar. Oyunun iç sisteminden tamamen tamamen kendi kendi yarattığım karakter yok olana kadar, bitene kadar, bitirene kadar.